İsminiz nedir?
Süleyman Yalıncak.
Süleyman abi, sokaklarda ne zamandan beri kalmaya başladınız?
3-4 seneden beri sokaklardayım. Bu sokaklarda kalıyoruz biz. Yemeğimiz yok, aşımız yok, banyomuz yok. Ellerimize, vücudumuza bakamıyoruz. Hepsi yara içinde. Yani kendimize bakamıyoruz. Sokakta kalıyoruz.
Abi çocuklarınız var mı?
Var. Var. İki tane kızım var. İkisi de evli. Ben onları rahatsız etmek istemiyorum. Çocukların yuvası var. Rahatsız etmek istemiyorum. Onlar da beni aramıyor zaten. Yani arayıp sormuyorlar. Ben de onları rahatsız etmek istemiyorum yani. Onların mutlu olmasını istiyorum. Mutsuz olmalarını istemiyorum. Yani biz sokaktayız yani. Ne bileyim ha, çerin çöpün içinde yatıyoruz. Banyomuz yok. Banyoya gidemiyoruz. Hamam 500 lira olmuş. Bir yemek 300-500 lira olmuş. Yani bu açız. Burada aç karnına duruyoruz. Ya, sokaktan geçenden bir şey istediğimiz zaman verirse veriyor. Veya karşımız park. Piknik yapan olursa onlardan bir şey istiyoruz. Verirlerse veriyorlar, vermezlerse de yok.
Abi sabah mesela uyandın, günün nasıl geçiyor?
Günüm yok ya, gün yok ki. Gün yok. Gün yok, aç karnına dolaşıyoruz. Kahveye gidip de bir çay içemiyoruz. Yani gün diye bir şey yok. Canın sıkılıyor, geliyorsun burada, sokakta yatıyorsun. Var bizim burada leş gibi şeylerimiz. Onların içinde yatıyoruz. Ne yatak var, ne yorgan var, ne şu var, ne bu var. Öyle yatıyoruz.
Abi çocuklarınızla son kez karşılaşsanız, onlara son bir söz söyleme hakkınız olsa neler söylerdiniz?
Ya mutlu olmalarını isterim ben onların. Beni düşünmesinler. Biz zaten ölmüşüz gidiyoruz. Ben onları mutsuz etmek istemem. Onlar benim çocuklarım, mutlu olsunlar. Babalarımız var, babamız var demedikten sonra ben onlara ne diyeyim ki? Ben onları arayacağım, onlar beni arayacak. Onlar beni bulacak. Onlar beni arayıp bulmadıktan sonra ben ne yapayım?
Nerede şu anda yaşıyorlar abi?
İstanbul'da Gazi Mahallesi'nde. Gazi Mahallesi'nde yaşıyorlar.
Biliyorlar mı sizin sokaklarda kaldığınızı?
Biliyorlar, evet biliyorlar. Biliyorlar, benim bir oğlum var, o da içeride. 12-13 seneden beri içeride. Yatıyor, hapishanede yatıyor. O çıkarsa, sahip çıkarsa çıkar, o da çıkmazsa ona da elveda. Ona da bir şey diyemem yani. Onlara ne diyebilirim ben? Çocuklarım onlar benim, mutlu olmalarını isterim.
Bu yani bize yardım eden arkadaşlar veya vatandaşlar olursa seviniriz. Burada yatıyoruz işte, görsünler yani. Nasıl vicdanlar el veriyor işte bu. Bu kadar. Ne söyleyeyim?
Abi şimdi insanlar kendi dünyasından başka insanların dünyasını bilmezler. Hep gülüp eğlenip geçiyorlar. Onlara son mesaj olarak ne söylemek istersin?
Ya son mesaj olarak ne söylemek isterim? Sokaktaki hayvanlara sahip çıkıyorlar, kavga ediyorlar. Onlarla bunlarla kavga ediyorlar. Niye böyle yapıyorsun diye. Ama insana bak, sahip çıkmıyorlar. Gülüp geçiyorlar senin dediğin gibi ama sokaktaki köpeğin bir şeyi mesela bacağı aksisın, devlet geliyor ama hemen tamir etmeye çalışıyor. Hastaneye götürüyor. Sokaktaki insana öyle değil. Sokaktaki insana devlet bile, devletin arabası geçiyor buradan bakıyor. Gelip sormuyor. Ya o sizin nedir? Bu haliniz, burada niye kalıyorsunuz diyen yok. İnsan gelir sorar ya kardeşim tamam burada yatın da neyi devlet size niye böyle sahip çıkıyor? Bir hastaneye götürür. Bir hastaneye der ki buna tedavi edin bakalım bu adamların neyi var neyi yok. Yok öyle bir şey yok. Buralarda görüyorsunuz yani 50 tane 100 bin tane araba geçiyor. Bir tanesi durup da demiyor ki ya hayırdır siz burada neyin nesiniz nedir? Kim attı sizi buraya diyen yok. Ne ekmek veren var ne aş veren var. Şimdi şuradan lokantaya git. Bir şey iste yok diyor. Yok diyor kardeşim. Ben şey parasından diyor ben adam çalıştırıyorum kira veriyorum diyor. Bunu da alamıyoruz zaten. Burada işte böyle. Birisinden istersek aynı siz geldiniz işte birisinden istersek verirse veriyor vermezse o da yok. Bir sigara içmiyordum sigaraya başladım. Buradan tek tek sigara istiyorum. Verirlerse veriyorlar vermezlerse vermiyorlar. Bu yani bu dilenci olduk yani. Bir nevi dilenci olduk. Sen niye bundan bunu istedin? Ya istedim karnım aç istedim. Verirse verir vermezse ben adama kötülük mü yapmışım, bir şey mi yapmışım, bir şey mi söylemişim? Onun için duyarlı vatandaşlardan ricam sokaktaki insanlara sahip çıksınlar kardeşim. Detaylı yollardan sahip çıksınlar yani. Burada gerçekten perişanız yani. Çok perişanız yani. Bak bayram geliyor. Bayram geliyor, bizim tıraşımız olmamız lazım, banyoya gitmemiz lazım. Bu ne ya, bu ne, bu kadar olmaz ya.
Bu kadar olmaz kardeşim ya. Duyarlı vatandaşlar sahip çıksın bize, sahip çıksın kardeşim olur. Hatalar insanlar içindir. Belki biz hata yapmışızdır, bu durumdayız. Olabilir. Ama kimseyi vurmamışız, kimseyi dövmemişiz, kimseyi sövmemişiz. Herkes hata yapabilir. Bugün bana, yarın sana. Yardım yapacak vatandaşlara teşekkür ediyorum kardeşim, bu kadar. Bu. Yani yapacak bir şey yok.
Allah razı olsun, bize insanlık dersi verdin abi bu videoda.
Budur. Ben de size teşekkür ederim bizi dinlediğiniz için, bizi değere aldığınız için ben de size teşekkür ederim. Öyle gelmişler.
Abi yer olarak sana yardım yapmak isteyen seni nerede, burası nere tarif edebilir misin?
Burası Ayvansaray. Ayvansaray Balat Hastanesi'nin karşısı. Balat, Özel Balat Hastanesi'nin karşısı. Ama burada oluruz ama olmayız. Orada oluruz, orada oluruz. Yani her zaman burada değiliz. Benim telefonum var. Veririz telefonu, arayan arar. Şuraya gelirler, oraya gideriz yani. Sıkıntı yok. Bu yardım yapan arkadaşlara da teşekkür ediyorum şimdiden.